Çalışkan kadınlar üretiyor, Edirne yeni markalar kazanıyor. Edirne Valiliğinin kadın kooperatiflerini güçlendirme amacıyla Şehir Gönüllüleri Vakfı ile birlikte başlattığı çalışma başarıyla sonuçlandı. Kentte üretim yapan 17 kadın kooperatifinin ürettiği ürünlerin daha fazla tüketiciye ulaşması için yapılan markalaşma ve e-ticaret çalışmaları tamamlandı.
Bu globalleşme süreciyle birlikte rekabet sadece şehir içlerinde yaşanmıyor. Ülke genelinde ve diğer alanlarda da internetin sağladığı, elektronik ticaretin sağladığı imkanlarla birlikte artık dünya her yer, her açıdan birbirine çok daha yakın. Bizim de bunun avantajlarını kullanmamız gerekiyor. Bunun için yaşanacak en önemli, bize en büyük fırsat sunacak unsur markalaşma.
Edirne Valisi Kürşat Kırbıyık, markaların ürün çeşitliliğini artıracaklarını ifade etti.
Asıl mücadeleye yeni başlıyoruz. Bu markaları önce şehrimizde bilinir kılmamız gerekiyor. Sonra ülkenin değişik yerlerinde bilinirliğini yükseltmemiz gerekiyor. Ve bu üretim ağını yaygınlaştırmamız gerekiyor. Şu anda kadın kooperatiflerimiz kendi mücadelelerini bireysel anlamda verdiler, vermeye devam ediyorlar.
Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan alınan tescille yöresel lezzetler "Gurmedir", el sanatları ürünleri de "Lalel" markasıyla satılacak.
Selimiyesi, Mimar Sinan.
Çalışma kapsamında kadınların el emeği ürünlerinin pazarlanması için kurulan satış mağazasının açılışı da törenle yapıldı.